Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Size bu inci taneliyle hayırlı akşamlar demek istedim. O kadar güzel gözüküyor ki gündüz hali arkadaşlar. Bugün beni eşim alabildiği için böyle erkenden yetiştim. Hemen aklımda video çekmek. Bakın bunlara da küçük serçe tık tıklamış. Böyle gagalamış. Hemen aklımda dedim ki video çekeyim dedim. Erken erken dedim arkadaşlar. Bakın şöyle bundan kopartmıştım. Ondan aeniyumlardan ve oraya ekmiştim. Orada büyümüş. Şunlar da arkadaşlar. Yani aslında şu an biraz kargo hazırlığı yapacağım. Ama şöyle bunların da şöyle kuru yerlere koyayım. Çünkü o tür şeyler kuru yerlerde büyürler. Şunu da şuraya koyacağım arkadaşlar. Çünkü yaş. Bu arada arkadaşlar kargo hazırlığı yapacağız. Sevgili Kılıç Hanım. Instagram hesabı Gönül Sarayım. Gönül Sarayıma buradan kargo hazırlığımız var. Ne göndereceğim arkadaşlar? Sera bitkilerinden istemişti. Ondan sonra istediği birkaç kaktüs türleri var. Onları ben size göstereceğim. Şunu da alayım da. Şöyle birkaç kaktüs türü var ve hepsini istediklerini bakacağım. İnşallah videoda hepsi aklıma gelir. Eğer aklıma gelmeyen olursa da arkadaşlar videoyu kapattıktan sonra tamamlayacağım. Bakacağım çünkü sayfasına. Ama şu anda şöyle bakın. Şu kaktüsten istemiş. Bunun en büyüğünü şöyle kopartmak istedim. Biliyorsunuz bu özel tür. Şöyle bunu işaretlemiş arkadaşlar. Bir de şunu işaretlemiş. Bu dal atarak sarkarak giden bir tür. Dal atıp giden bir tür. Bunu işaretlemiş. Bunun büyüğü yok işte. Sadece bu ve şu vardı. Diğerleri serada böyle nadir gördüğüm türlerden de. Yani bende de Hemen satılmıştı. Şu anda da saksılarda görüyor muyum? Bir tane görüyorum arkadaşlar. Bunu direkt başka bir yere dikeceğim ve o gördüğümü size göstereceğim. Onu göndereceğim. Şu kaktüsü şuraya koyayım. Bir dakika şunu ekeyim. Sevgili Gönül Sarayıma, sevgili Kılıç Hanım'a arkadaşlar. Bir dakika şunu yapamadım ya. Tek elle de zor oluyor. Şu bakın. Bakın arkadaşlar. Büyüğünü buldum. Evet. Şu ikisi. Bir de arkadaşlar şurada şöyle Kubix istemiş. Fatma Hanım sizin saksınızdakini gönderin bana demiş. Bunu istemiş. Benim saksımdaki Kubix'i istemiş ama arkadaşlar benim saksımdaki Kubix biliyorsunuz yaralı Kubix'leri ben koyuyorum saksıma. Buradakilerden çok daha büyük değil. Yine de bir bakalım. Ha, büyümüş. Benimki de büyümüş arkadaşlar. Bakın. Bakın. Ekmiştim ya. Küçücüktü, yaralıydı. Benimkisi büyümüş. Benimkisini gönderiyorum. O zaman şunu geri alıyorum. O zaman bunu buraya ekelim biz de. Bakın arkadaşlar şuralarda boşluklar var. Bari şunu oraya dökeyim. Şimdi bir şunun için de poşet açmak istemiyorum. Poşeti açıyorum. Poşetin içerisine koyuyorum. Diyeceksiniz ki hastalık vardır, bir şey vardır. Hayır arkadaşlar. Sera bitkileri bayağıdır bende. Gayet temizler. Evet, bendeki Kubix büyümüş arkadaşlar. Bendeki Kubix'i işaretlemişti. Şunu işaretlemişti. Bunu. Mendoza istemişti. Bu saksılarda Mendoza var mı bir bakacağım. Ondan sonra yoksa diğer camıma gideceğim. Çünkü Mendoza her yerde yok maalesef. Şu da bakın burada büyümüş.
Bakın arkadaşlar, şuraya yaprak düşmüş. Belki de ben atmıştım, bilemiyorum. Şöyle dursun. Mendoza şu anda burada yok. Küba keki istemiş. Küba keki şöyle köklü var arkadaşlar. Küba kekiğinin köklüsünden koyayım. Ve şey demiş, kendi istediklerini yazmış. Kendi istediklerinin dışında diğerlerini demiş siz koyun demiş. Ben şimdi arkadaşlar şöyle yapayım. Videoyu bir kapatayım. Yine bir listeme bir bakayım. Ondan sonra eksikleri tamamlayayım. Ve Sevgi Hanım'ın kargosunu sizlere göstereyim. Bu böyle sarkarsa daha çabuk büyüyor. Sarkarsa daha çabuk büyüyor arkadaşlar. Kendisinde olmayanları yazmıştı. Kendisinde olmayanları koyduktan sonra üzerine siz kendiniz tamamlayın demiş. Ben kendim tamamlayayım arkadaşlar. Güzel güzel ne koyacaksam. Aslında şu Aeonium'dan bir tane koyabilirim. Bakın kocaman. Bu şöyle göstereceğim size. Şimdi ben koparttım diye arkadaşlar küçük mü? 5,5'luk saksı. Şöyle. Bakın 5,5'luk saksı boyutunu çok çok aşıyor. Bakın Kubix 5,5'luk saksıdan çok çok aşmış şekilde. Bakın şöyle bir tane şu yapraktan koyalım arkadaşlar. Ve bakacağım istediklerinden şöyle koyayım. Saksıları geçirirken yapraklardan düşenler olmuş. Şimdi bir bakıp dönüyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane kaktüs koydum. Şöyle bir tane bakın şunun düz renk olanından, böyle mor renk olanından koydum. Bu verigatası. Bir tane Bangkoklu koydum. Bangkoklu istemiş çünkü. Bangkoklular hep çiçek açtı. Ölmek üzere. Bir tane Letiza koydum. Arkadaşlar 5,5'luk saksıda bakın. Bakın şöyle. Letizalar seradan alınanlardan daha büyükler. Şöyle arkadaşlar Mendoza koydum. Mendozalarımı aslında çok ektim. Çok ektim de Mendozalar kurudu yazın. Şöyle şirek kulağı koydum. Bu şirek kulağını da düz koyduğunuzda kökleniyor arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar sera bitkilerinden ben kendisinin şundan olduğunu düşünmüyorum. Şundan kalanını bana bırakmış. Bakın şu maviden olduğunu da düşünmüyorum. Bir tane de ondan koyayım. Zaten mutlaka benden alışveriş yapıyor. Bundan vardır. Bakın şu türünden de olduğunu zannetmiyorum. Bir tane de bundan koyayım. Şimdi arkadaşlar aklımda birkaç tane daha vardı. Şöyle şunu eğer kuş yemeseydi koyardım diye düşündüm. Ama bence yine de koyayım. Büyük, en büyükleri o. Bunu serçe kakalamış arkadaşlar. Kakalamış derler bize. Size ne diyorlar bilmiyorum. Ondan sonra bu zaten koyduğumdan, bu balde, mutlaka baldesi vardır. Yine diyorum benden alışveriş yapan bir hanım. Ondan sonra örtücü türlerden arkadaşlar şundan var mı bilmiyorum. Bakın şu gül. Bundan var mı bilmiyorum. Ondan sonra şöyle bir de şundan biliyorsunuz göndermeye başladım. Hatta şöyle, niye bu dikilmiyor? Arkadaşlar şu ucunu keseyim ki arkalar kuvvetlensin. Ve ucunu şöyle Sevgi Kılıç Hanım'a göndereyim. Şunun uç kısmını. Şunlardan da arkadaşlar. Şunlardan da göndereceğim. Bunlar da çiçekleri olan ama çok da hızlı büyüyemeyen bitki türleri. Bunlardan. Prenses çamının şundan göndermiş miyim bilemiyorum.
Bir de arkadaşlar şöyle kamp ateşi. Bir bakayım şu kamp ateşinin şu altı topraklı mı, çürüyor mu? Onu hemen keseyim. Çok fazla kamp ateşimi şu anda koparttığım oraya koydum. Sulamıştım. Bakın az kalsın çürüyecekmiş. Şuradan kestim. Kuru toprağa koyarsa köklenecektir. Benim gibi ıslağa koymayın. Başka ne olabilir diye bakıyorum arkadaşlar. Başka şundan da olabilir. Bakın şu gül formundaki şu ve çok güzel. Şurada var. Burada da var. Arkadaşlar bir tanesini söküp yollayacağım. Bu çok güzel bir tür. Seralarda da böyle bazı türler arkadaşlar, seralara gittiğimizde bazı türler çok olmuyor. Yani mesela senede bir kere ya rast geliyoruz ya da rast gelmiyoruz. Şunlar çoğalsın diye kesmek istiyorum. Çünkü çok güzel. Çok güzel türler arkadaşlar. Yani varsın çoğalsın ve başkalarına da gönderi vereyim. Şimdi bir de ne yapıyorum arkadaşlar burada? Bu kalpliden koymaya çalışıyorum. Birçoğunu sökmüş oldum. Onları yeniden ekmem lazım. Şundan da göndereyim ya. Bu o kadar güzel çiçek açıyor ki. Ve şu kaktüsten de göndereyim. Şundan da arkadaşlar çok güzel çiçek açıyor. Şöyle. Yağmur suyundan da ne olmuş?
Şurada düzenlemem gereken saksım var. Bu düzenlemem gereken saksıyı da arkadaşlar düzenleyeceğim. Şu kaktüsü şöyle keseceğim arkadaşlar ve bunun da gönderimini böyle az az yapacağım. Ondan da koyayım. Çünkü kılıç gibi oldu. Bunu indirip köklendirmek için buraya koydum. Şunlardan koydum. Şu zaten körelmiş artık. Şu bitkiden koydum. Onu bir ara halledeceğim. Bayağı bir oldu arkadaşlar. <laughs> Bayağı bir çok koydum. Mutlaka sedum bronze vardır. Sedum bronze olduğunu düşünerek koymuyorum. Çünkü sedum bronze arkadaşlar benden kargo kim alırsa alsın koymuşumdur. Yani artık şöyle söyleyeyim, insanlar yeter koyma diyecek vaziyetteydi. Çok koydum ondan. Arkadaşlar pulvinata'da bu benim kendi pulvinatam. Pulvinatalar ondan sonra bazı türler isteğe bağlı gönderiyorum. Mesela istiyor, diyor ki bana falanı falanı koyar mısın diyor. Bakın şu değişik olan pulvinata, bunun yine yaprağı düşmüş. Bunun her gün bir yaprağı düşüyor. Bakalım Allah hayır etsin. Ve biraz da yaprak yatırmak istiyorum arkadaşlar. Birkaç tane anaç bitkim var. O yaprak videosunu artık sizinle yaparız. O birkaç tane anaç bitkimden mesela şu kara kızdan yatırmak istiyorum ama bundan ben göndermek de istiyorum şimdi. Şöyle koyayım arkadaşlar. Kendime de yatırmak istiyorum açıkçası. Sökülüyor bu. Onu o olmaz da başka hangisi olur?
Başka arkadaşlar şundan da göndereyim. Şundan da göndereyim. Böyle kendisinden gönderme imkanım olmayanları yapraktan göndereyim. Böyle varsın olsun. Aklımda bir tür daha vardı. Fakat o türü şunun arkadaşlar, şunun büyük olan bir tane görsem bir tane de ondan kesip göndereceğim ve kargoyu kapatacağım. Aslında bir kargom daha var. O bir kargomu şöyle koyayım da yine şuradan yaprak koyarım. O bir kargomu da nasıl ederim? Bir bakayım, videosunu yapar mıyım? Şöyle arkadaşlar. Şunu da koyayım. Benim gibi böyle karışık koyar arkadaşlar. İnşallah. Şöyle. Arkadaşlar şu Mendoza'nın yaprağından da koymak istiyorum. Mendoza diyorum. Mendoza koydum kendisini. Sedum clavatum'un yaprağından da koymak istiyorum. Sedum clavatum yapraktan çok güzel çoğalan bir tür. Ondan da koydum. Ve şu örtücülerden de koyacağım. Ama şurada büyüğü var. Şu örtücülerden de koyacağım arkadaşlar ve bakacağım videoma. Eğer fazla fazla göndermiş ve şey olduğumu inanıyorum. Seveceğine, beğeneceğine inanıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şu yaprakları şuraya koyayım ki bunlara ayrı paket yaparım. Şimdi diğer arkadaşım bir bakayım. Kargosu eğer büyükse arkadaşlar onu başka bir video yapayım veya onu direkt göndereyim. Hiç video yapmayayım. Ama burası Sevgi Kılıç Hanım'ın gönül sarayımın. Bir bakayım ben tekrar ona göre arkadaşlar, video uzun olduysa eğer başka bir video yapacağım. Video kısaysa devam ederim ama şimdilik hoşça kalın diyeyim arkadaşlar. Bence uzun kısa bu videoyu bitirelim. Ben de kararsız kaldım. Ondan sonra ben diğer videoya da geçeyim. Sökümlerimi yapayım.
Ondan sonra o arkadaşlar bu tutunca dökülüyor ya. Bu niye böyle olmuş? Allah Allah. Çok ilginç. Hayırlısı olsun ya. Belki de çoğalası gelmiştir. Görüşürüz inşallah. Bir tane bundan, bir tane değil, iki tane de koyayım bari. Şöyle. Bu pulvinatadan ondan da koyayım. Hadi iki kere elime geldi. Koyayım bari. Ne yapayım arkadaşlar. Hoşça kalın.